Cümleten selamun aleyküm. Yeni bir karantina, Almanya'da karantina videosuna hoş geldiniz. Şu anda burada durumlar nasıl onu biraz anlatayım size. Haberlerden takip ediyorsunuz ama benim anlattığım, yani Türkçesi şuydu adamın söylediği. Geçen eyalet başkanı çıktı şunu söyledi. Dedi ki dışarı çıkma yasağı getiriyoruz. Daha doğrusu kısıtlamaya getiriyoruz. Biz size söyledik. İnsan gibi anlattık. Siz anlamadınız. Öyle zevkine gezme tozma yok dedi arkadaş. Dışarıda dolaşabilirsiniz ama tek başınıza veya ailecek. İtin köpeğin varsa gezdirebilirsin. Temel ihtiyaçlarınızı gidermek için alışverişe gidebilirsiniz. Şeyleri doldurmadan, arabaları doldurmadan ölmezsiniz dedi yani. Açlıktan ölmezsiniz, korkmayın dedi. Abartmayın dedi. Augsburg'un belediye başkanı da çıktı geçenlerde işte. Korona partilerinden bahsetti. Dedim hakikaten yapmış mı bu millet? Baktım hakikaten yapmış. Yani korona partisi yapmış. Ne diyeceksin? Nasıl bir parti acaba, onu da merak ettim. Virüs kıyafetleri giyip ortalıkta mı zıplıyorlar? Ne yapıyorlar bu partilerde, gerçekten merak ediyorum. Hani parti yapacak hal mi kaldı ya? Korku filmlerine döndü buralar. Ha bir de şey diyor, dere kenarlarındaki manzaralardan bahsetti. Mangal yapılıyor. Ya gençler, tamam anlıyorum da yani evde durma falan da siz hani ya mesele ciddi ya, ciddi. Yani 2020 yılında Almanya'da yaşıyoruz. Almanya'da korku filmleri sahnesi yaşıyoruz resmen. Resmen. Var mı başka açıklaması? Bunlar devam ederse benden demesi daha da cezalar, yasaklar artabilir. Peki bu kısıtlamalar doğru mu? Bence doğru. Ne yapsın adamlar başka? Yani yasak getirmeyip de ne yapacaklar? Güzellikle anlatıyor adamlar, anlamıyoruz. O zaman madem öyle arkadaş, anladığımız dilden konuşuyor adamlar. Evet, biraz da sizden gelen mesajlara bakayım. Evden çıkmıyorum, tadını çıkarıyorum. Millet burada korona partileri yapıyor diyor. Yapın bakalım. Ev işleriyle uğraşıyoruz diyor. Sonra bakacağız diyor. Spor falan yapacağım diyor. Kitap falan okuyacağım diyor. Biri de yazmış. Millet umursamıyor burada diyor. Baumarktlara hücum etti millet diyor. <laughs> Baumarktlara. Yani eyalet başkanı da aynısını açıkladı. Diyor ki Baumarktlar. Baumarkt da şey böyle herhalde Bauhaus Türkiye'de falan da var. İşte inşaat malzemelerinin satıldığı dükkan yani. Millet oralarda gezmeye çıkmış. Merak ediyorum acaba ne yapıyorlar orada? Düşündüm de şöyle bir hani vidalara mı bakıyorlar? Yeni vida çıkmış bir bakalım mı diyorlar. Yani tahtalara mı bakıyorlar? Ne anlamadım. Ha, ihtiyacı olana bir şey demiyoruz. Resimler geldi. Bazıları fotoğraf gönderdi. Gezmeye çıkmış millet oralara. Sanki böyle manzara izliyormuş gibi, bir yerde bir şey içiyormuş gibi. Bir de Almanlar böyle alır şeyi, arabalarını. İki tane bir şey koy içine. Dolaşır onlar böyle. Dolaşır, dolaşır, dolaşır. Gerçekten merak ediyorum ne yapıyorlar orada.
Bankamatiklere koştu herkes. Evet, <laughs> bankamatiklere koşmuşlar. Oyun parklarında yasak var. Düğünler iptal edildi. Yani buradan evlenenlere de sesleneyim bari. Yani nikahlarla idare edin. Yani hoplayıp zıplamayın artık. Tamam mı? Arayın insanları telefonlarla. Millet görüntülü katılsın. Öyle evlenin yani. Diyor ki marketlerin önünde askerler duruyor. Vallahi aynı korku filmlerindeki gibi ya. Hep klasik sahneler. Marketler, bankamatikler, askerler. Bu da Augsburg'da alışveriş sakindi diyor. Her şey dolu doluydu diyor. Balkona çıkıyoruz diyor. Tabi balkona olana ne mutlu. Önemli haberleri takip ediyoruz diyor. Günde 2-3 defa. Kötü bir hava var. Herkes öcü gibi bakıyor diyor birbirine dışarı çıkınca. <laughs> En rahatı evimmiş dedim. Bugün biraz daha böyle şey yapmaya çalıştım. Kısa tutmaya çalıştım videoyu. Evin en güzel manzarasını seçmeye çalıştım ama yani evde de çok gidecek yeri yok. Onun haricinde bir dahaki videomda biraz daha iyileşince kendime geleyim. Evde ben neler yaptığımı bir çekeceğim. Belki spor falan yaparım. Bazı arkadaşlar mesaj attılar. Evde nasıl egzersiz yapabiliriz diye soruyorlar. Gerçi YouTube'da bir sürü var video da. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atın, paylaşın, insanlar görsün. Ben daha çok haberlerde olanı değil de hani sizlerin ne yaşadığını, sizlerin ne yaptığını öğrenmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.